Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ilk benimle dans eden kişiye hediye veriyorum. İlk önce bir dansımızı açalım. Benimle dans etmek ister misin? Şurada duralım bari. Benimle dans etmek ister misin? Bak burada çok insan var. Gördüm. Benimle dans etmek ister misin? Benimle dans etmek ister misin? Böyle hep soruyorum. Benimle dans etmek ister misin? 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 Ama bir siz aldıkları sakın hatta. Benimle dans etmek ister misin? Benimle dans etmek ister misin? Aa, kazandı. Hemen şarkıyı durduralım. Bak çocuklar kazandı. Bir video oyunu. Vay çocuklar kazandı. Video oyunu. Onun şunu vereceğim arkadaşlar. Renkli kedi. Mavi blok var mı? Bende yok. Olsaydı veremedim.
Acaba bu çıkıp bu.
<laughs> Ama ben çıkış yapamam. Altta sıra taşıdım.
Acaba bu.
Tamam.
Değil.
İşte.
Sen ona a.
Arkadaşlar bu videom bu kadardı. Sizi seviyorum. Görüşürüz.